İşe gidiyorum arkadaşlar. Bugün size böyle farklı bir video çekmek istedim. Biraz önce duyduğunuz ses de metronun sesiydi. Metro ile gidip geliyorum bir süredir. Hmm, ama havalar soğuyunca aracımla gidip gelmeye çalışacağım. Bugün böyle. Bugün çok sevdiğim birisiyle görüşeceğim.
Sayın yolcularımız, gazilere, yaşlılara, engellilere, hamile ve çocuklu yolcularımıza yer vermenizi önemli rica ederiz.
Bir balık sezonu açıldı. Bir balık yiyeceğiz bakalım. Havalar da güzel gidiyor. İnşallah biraz böyle devam eder. Oradan da işte sahneye geçeceğim arkadaşlar işe. Bir şeyler falan atıştırırım. Bir balık gibi bir şeyler yeriz. Oradan da sahne <laughs> ve şarkılar beni bekliyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Üzerimde böyle spor bir şeyler var. İşe gidince stiletto giyiniyorum. İşte parlak ayakkabılarım var, topuklu. Öyle. Nergiz Akar'la her tarz yazın ve sahne videolarımı da izleyip abone olun lütfen. Hepinizi öpüyorum.